Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi siz Fransa'dan benim gelen bir hastamsınız. İşte geçen sene bu zamanlarda biz size horlama protezi yaptık. Bugün bir küçük bir ayar için geldiniz, kontrol için geldiniz. Şimdi buraya gelmeden önce Fransa'dayken bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Sonra ne gibi çözümler aradınız? O çözümlerden netice alamayınca bize gelince neler değişti? Bunları şöyle bir kısaca bir toparlayabilir misiniz?
İşte geceleri uykudan uyanıyordum.
Hı, tıkanıyordunuz.
Tıkanıyordum. Ani böyle sıçramalar.
Sıçrama.
İşte ondan sonra doktora gittim.
Hı hı.
Uyku apnesi için. Doktor uyku apneniz var dedi. Maske verdi. Maskeyi kullanamadım. Her seferinde attım defalarca.
Hı hı.
Fransa'da şey kullandım, diş protezi.
Evet.
O kırıldıktan sonra Türkiye'ye geldiğimde araştırdım ve sizi buldum.
Hı hı. Biz size protezi yaptık. Protez yaptıktan sonra neler değişti?
Daha rahat oldu. Yani daha rahat, yani çok güzel oldu.
Evet, uyku kaliteniz falan arttı.
Güzel oldu. İlk önceleri alışamam dedim. Hatta size aradım.
Evet. Bu protezde bir alışma evresi oluyor, bir kırılma evresi oluyor.
Evet.
O da ortalama işte 3-4 günde biraz sabretmek gerekiyor. Ama ondan sonra ben hastalara hep şöyle söylüyorum. Bu proteze alıştıktan sonra protezsiz uyumak, gözlük kullanan bir insanın gözlüksüz araba kullanması gibi oluyor. Rahatsız oluyor.
Aynen öyle oldu. Aynen.
Evet.
Yani şu anda ben onsuz sanki o benim olacak illa yanımda.
Evet.
Her zaman yanımda. Ama çok memnunum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yani gerçekten aşırı. Eğer ben bunu kullanabiliyorsam herkes kullanabilir.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.